Tekrar altı zincirimizi çekiyoruz. üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı aynı şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Şimdi dolgu yapacağız. Tekrar örneğimize geçiyoruz. yedi tane trabzan. üç, altı, yedi. iki zincir çekip buraya batırıyoruz. Bunları da üç kere giriyoruz. Tekrar iki zincir buraya. Tekrar üç, iki tane. Şurayı tekrar altı tane dolduracağım. bir, pardon yedi tane, iki, dört, yedi tane dolduracağız. yedi kez dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bunun kenarına batırıyoruz. Evet arkadaşlar. Örneğimize devam. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, üç, dört, beş. Aynı şekilde Evet. Tekrar buraya bir, Allah. Buraya da tekrar yedi kez doldurmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, örneğimizi bu şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hem çok rahat, hem güzel, hem pratik. Şuraya da batırayım. Evet arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, beş, altı. Bunlar yine bu şekilde gidiyor. iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Şimdi zincirimizi çekip buraya geleceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çekip buraya geliyorum. Burada üç kez trabzan yapacağız. Aynı yere. Evet. Tekrar iki zincir çekiyorum. Buraya batırıyorum. Ucuna. Bir sıra beyaz iplik, bir sıra pembe geliyor. Zaten örnek kendisini gösterecektir yaparken.
Çok güzel değil mi arkadaşlar? Evet. Tekrar iki zincir. <coughs> Pardon. Gıcık tuttu. İşte böyle arkadaşlar. Anlatara, anlatabiliyorum dur inşallah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya batırıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincirimizi çekip şu kısım hep aynı zaten. beş zincir üstüne almadan batırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar yedi zincir ikinci gülümüz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuraya batırıyoruz. İşte bu sıramızda bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tekrar beş zincir. Şimdi tekrar burayı bu sefer sekiz, sekiz kez dolduracağım. sekiz, dokuz doldurabiliriz bunu.
Kaç tane oldu? iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. Tekrar iki zincir çekiyoruz. Buraya batıyoruz. üç trabzan da buraya dolduracağız. Devam ediyorum. Tekrar iki zincir. Bazen elimden kaçıyor zincirler. Aynı bu sağ tarafımıza yaptığımız işlemi sol tarafta devam ediyoruz. sekiz tane dolgu buraya. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Şu şekilde aynı sekiz tane de buraya yapıp sona doğru geliyoruz. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Biraz sonra son sıramıza geleceğiz. Ve örneğimiz bitmiş olacak arkadaşlar. Bir dakika. Aynı işlemi bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi örneğimizin son sırasına geldik. bir, iki, üç, dört, beş. Üstüne alıyoruz. Batıyoruz. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bir tane atlayıp yanına bir atlayıp üç kere çektikten sonra dört zincir çekip tekrar buraya döneceğim. bir, iki, üç, dört. Tekrar bir bırakıp bir atlıyoruz. bir, iki, üç, dört. Üstüne almadan buraya batıyoruz. Bir tane atlıyoruz. Hemen yanındakine. bir, iki, üç, dört. Aynı bu şekilde bütün her tarafı yapacağız. bir, iki, üç, dört.
Tekrar şunun ortasına üç kere de bir, iki, üç, dört. Güzel oldu değil mi arkadaşlar? Beğenmişsindir, beğenmişsinizdir inşallah. Bir tane atlıyoruz. bir, iki, üç, dört. Üstüne almadan çekiyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört. Şuna değil, bunun yanındakine. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört. Bu son sıradan sonra hem örneğimiz çıkmış oluyor hem de güzel bir havlu kenarı yapmış olacağız. Evet. Kolay değil mi arkadaşlar? İşte bu şekilde.
Genç kızların çeyizine çok da güzel yapılır. Evet, işlemimizin sonuna geldik. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde devam ediyor gördüğünüz gibi. Evet, normal örneğimiz bu. O da çok şık ve güzel. Bunu da güzel bir pembe havluya veya beyaz bir havluya koyabiliriz. Hoşça kalın arkadaşlar.